Konuşmalarını yapmak üzere e-Safe Kurulu Başkanı Sayın Musa Savaş'ı açılış konuşması için sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Sayın Müsteşarım, Sayın Müsteşarım, Sayın Başkanım, Sayın Hocalarım, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. e-Safe'lerin, e, e-Safe etkinliği ile ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Ben zaten çok uzun konuşmam. Ee, sonra programı akışına bırakacağım. e-Safe'i biz iki yıl önce başladık. e-Safe aslında sekiz yıllık bir projenin ilk iki yılındayız daha. Siber güvenlik birinci fazda, ikinci faz olarak kişisel verilerde. Önümüzdeki aylarda üçüncü, dördüncü ve beşinci fazları da hep beraber yaşayacağız. Ağırlıklı olarak biz etkinliklerimizi normalde Ankara'da yapıyoruz. Etkinliklerimizi mümkün olduğu kadar her etkinliği ilgili kurumda yapmayı tercih ediyoruz. Ee, ve bu etkinliklerin İstanbul ayağında nasıl oluştururuz diye düşünürken kişisel verilerle e, konusunda İstanbul'dan da çok büyük bir talep vardı. Ee, bu Siber sağ olsun, e, bu Siber'den Bilgin Hocam bizimle irtibat kurdu, davet etti. Biz de e, davete icabet gerekiyor bizim geleneğimizde. Biz de kalktık geldik. Sağ olsunlar başkanlarımız, müsteşarımız, kurul üyelerimiz bizleri yalnız bırakmadılar. Onlar da Ankara'dan geldi. Kişisel veriler son yıllarda oldukça popüler bir konu. İki yıl önce ülkemizde de Kişisel Verileri Koruma Kurumu kuruldu. Kurul oluşturuldu. Farkındalık çalışmaları yapıyorlar kurul üyeleri de. Tüm illerde çeşitli toplantılara katılıyorlar. Bizim de çorbada biraz tuzumuz bulunsun dedik. Bu e-Safe Kişisel Verileri Korumada Yerli Çözümler Zirvesi'ni konumlandırırken de tamamen yerli çözümlere odaklandık. Sponsorlarımızın isimleri yabancı olsa da hepsi yerli firmalar. Hiç yabancı firma almadık. Yerlilikten ve millilikten bahsederken şey olsun istemedik. İronik bir durum olsun istemedik. E, nitekim konuşma program akışımıza baktığınız zaman da program akışımızda şunu göreceksiniz. E, tüm paydaşları buluşturma adına öğleden önce işte protokol ve e, kurulla ilgili konuşmalar var. Öğleden sonra ise e, ilk bölümde Kişisel veriler konusunda yerli çözüm üreten firmalarımızın konuşmaları. İkinci bölümse konuyla ilgili S T K ve akademisyen konuşmalarına ayrılmış durumda. Dolayısıyla böyle bir konsept oluşturduk. Dedik ki tüm paydaşlar yer alsın. Umarım hepimiz için e, faydalı olur. Ülkemiz için de faydalı olur. E, ben hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. E, bir sonraki etkinliğimize de bekliyoruz. Bizi takip edin sadece, onu söyleyeceğim. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.